Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ben bir video atmıştım. Bir tane şöyle bir VirtualBox nasıl indirilir, nasıl kurulur, işte nasıl sanal makine oluşturulur diye bir video yapmıştım. Ve onda ISO vardı. O ISO'nun linkini verdim. Onu kopyalayıp yapıştıranlar açtığında, bir saniye. Videoyu durdurup geleceğim arkadaşlar. O hatayı göstereyim. Arkadaşlar, geri geldim. Eğer bakın ISO'yu indirmek istediğinizde kopyalayıp yapıştırdığınızda böyle bir hata çıkarsa şey yapacağız. Bu her zaman böyle oluyorsa şey kapanmamıştır. Bu bilmiyorum nedense. Diyor ki maalesef istediğiniz dosya mevcut değil. Doğru URL'ye sahip olduğunuzdan ve dosyanın mevcut olduğundan emin olun. Çalışmalarınızda Google Drive'ı kullanın. Google Drive'daki uygulamalarla çevrimiçi dokümanları, e-tabloları, sunumları ve daha pek çok öğeyi kolayca oluşturabilir, depolayabilir ve paylaşabilirsiniz. Daha fazla bilgiyi bilmem ne bilmem ne link adresinden edinebilirsiniz diyor. Eğer böyle oluyorsa şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? YouTube'den bakın, YouTube'ya gireyim. Kasıyor arkadaşlar çünkü video çekiyorum ya. Video çekerken bayağı bir kasıyor. O yüzden sıkıntı burada ama bakın buraya VirtualBox yazacağız. Şu ara kısmına. YouTube'ya giriyorsunuz. Virtual Box, VirtualBox Windows 7, VirtualBox Windows 7 diyorsunuz. Şimdi bakın. Burada şu Sabri Efe Gelegen alanına tıklıyoruz. Bakın bu Sabri Efe Gelegen yazıyorsa burada ona tıklıyoruz. Ses olmaz, ses olmaz, ses olmaz, ses olmaz. Ses olmaz. Hayır, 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 hayır. Heh. İsterseniz buradan oradan da bakıp yapabilirsiniz. Ama ben zaten öğretmiştim. Daha fazla diyoruz ve bakın burada ISO diyor. ISO'yu tıklıyoruz linke. Verdiği linke tıklıyoruz. Windows 7 RAR Google Drive diyor. Gördüğünüz gibi şöyle.
Ön izlemede bir sorun oluştu diyor. İndir diyorsunuz. Google Drive bu dosyada virüs taraması yapmıyor.
As you're aware, the hardest part of scraping is actually
Windows 7 RAR 1 nokta bilmem o ses çıkıyor.
getting the data that you want from the website, and it's what we've been talking about.
Bu ne? Ses çıkıyor.
People always ask me what they should do, and I say the first thing that you need to do is get yourself a set of high quality proxies.
Lan ne oluyor oğlum? Ses çıkıyor lan. Bu ne oğlum? Ses çıkıyor.
The
Heh. Kapat be. Windows 7 RAR Google'ın virüs taraması yapamayacağı kadar büyük bu dosyayı yine de indirmek istiyor musunuz diyor. Bakın virüsü değil söyleyeyim, yine de indir diyorsunuz. Zaten RAR çıkıyor, sonrasında da bitiyor gidiyor arkadaşlar. İnşallah bu bilgi yararlı olmuştur. Sorun varsa veya yine olmuyorsa bir şey yorumlara yazabilirsiniz. Ben de çözmeye çalışacağım. Hadi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Yorumlara kötü şeyler harici sorun veya güzel şey diyeceksiniz veya bir şey diyeceksiniz. Direkt yazabilirsiniz. Serbest orası ama kötü şeyler demeyin. Hadi görüşürüz. Bay bay.